Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emin Efe tarafından nasıl göt ediliyorum videosu videomu istiyorum. Hadi başlayalım.
Reyhoş. Reyhoş buraya gel.
Hadi başlayalım.
Bakın ayağa.
Birinci dişimiz sağ tarafta.
Ayağa kalkın, çöpün içine oturdum.
İyi akşamlar. Koyayım.
Yemedi, bu deneme aslında. Geliyor. İki, bir.
Hayır gitme Reyhan. Necla.
Yamuk işte. At göster bana.
Gel şurada dur Necla.
Allah'a karşı ben mal çıkar dedim, bana bunu çıkardı. Ne yapak kısmet. Geliyor.
Bunu tutarım. Tuttum.
Kalecilik de kendini geliştirmiş.
Hayır Necla.
Bunlar alıştırma çalışması.
Elektriği mi kesecekler?
Elim çok iyi.
Elektrikçi mi ki o? Bilmiyorum.
Geliyor.
Bilmiyorum vallahi. Orada elektriği buradan keserler, oradan kesmezler ki. Lamba değişiyorlarsa.
Amele Balgam Şalgam Spor. <laughs> Şeyleri beklerim. Emin Efe Bektaş.
Kenarda dur.
Hadi hızlı hızlı. Akşam oldu akşam.
Şurada kenarda dur. Şeyi direkt lambasını yapıyorlar.
Şimdi nereden atalım kameraman? Sağ mı sol mu?
Ee, sol ölü yaprak.
Tamam, en sevdiğim. En sevdiğim.
Necla Reyhan hayır.
<laughs> Böyle ölü yaprak.
İsteyin yeter.
Bak.
Onu doğurduğum güne lanet olsun.
Olduğum gün lanet olsun.
Gel kız buraya. Gel buraya.
Üvey olduğumu söylemiyor bana biliyor.
Hayır gel.
Bekle.
Ağlayacağım.
Bekle bir daha konuş.
Sol taraftan mükemmel bir şut.
Bekle vurma. Tamam vur.
Reyhan bu Necla buraya gel.
üç, iki, bir. Ama yedi. Eli kırıldı.
O senin elini kırar ama bir daha o eli kaldırırsan.
Ağlıyordu.
Bekle. Göstereyim.
Git geri tut. O çocuk ters mi tut?
Ben vuramadım, benim hatam.
Tamam da ya.
Burayı kafese. Kafese. Geliyor sıradaki.
Ee, arkadaşlar birkaç durdurmalar yaşamış olabiliriz ama tekniksel arıza.
Yapma yapma Ayşe döver seni. Yapma Ayşe döver.
Abi bir free kick iyi gider.
Hangi taraftan istiyorsun? Yukarıdan orada.
Ayşe gel Ayşe.
Geliyor. Beni çeksene. Roket.
Üstten çekiyorum burada, boyum uzun. Gel konuş gel.
Attıklarımı öyle kolay kolay tutamazsınız. Yani arkadan yakalarım. Övünmüyorum. Milli takıma çağırdılar, gitmedim. Ben onları onlar beni, onlar beni değil, ben de onları çağırmam lazım.
Ay.
Gelin burada tesis kurun diye. Olmuyor. Geliyor.